Herkese merhaba arkadaşlar. Duyduğunuz mu kanalına hoş geldiniz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, göçmenlere verilecek suyun on kat pahalı olacağını söyleyen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'la ilgili o tür söylemleri kabul etmiyorum dedi. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İmamoğlu, B M mültecilerden sorumlu masanın sorumlusuyla işbirliği yaptıklarını belirterek kaç milyon insana hizmet veriyoruz? Ulaşımla ilgili on beş milyon küsür, artı yolcusu, artı turisti diyoruz. Ama diğer rakamlara baktığımızda iki milyona doğru giden sığınmacı, mülteci ya da vatandaş olmuş olanlar gibi bazı yeni sayıları üstüne koyduğumuzda biz belki on sekiz on dokuz milyona hizmet ediyoruz dedi. İmamoğlu, Türkiye'de ne yazık ki durdurulamayan bir akım var. beş altı milyon rakamlarına doğru gittiği tahmin edilen bir süreç var. Bu artık demografinin tümden değişimine giden bir altlık oluşturuyor. Bütün bunların temelden ele alınacağı bir döneme oturup konuşmak zorundayız diye konuştu. Peki arkadaşlar, bu yaşananlar hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.